Sonra susulur zaten öyle kaldı.
Tamam.
Tamam şuraya atlayalım.
Atla.
Oraya mı?
İşaretleyip atladım direkt de.
Oğlum işaretlediğini söylesene. Bu Fortnite mi anasını satayım gözükecek. Fortnite oynamıyoruz burada.
Oğlum
Ben Fortnite'ı geri indirdim. İndirsene.
Fortnite'ı sildim biliyor musun? Hiç yüklememiştim çünkü. <laughs>
Yeni, yeni mod geldi, indir. Fortnite'ın sen haritasını görmedin değil mi, ne oldu? Galiba tsunami olmuş, her yer su çünkü. Ben de dün ilk defa gördüm, bir Fortnite'e gireyim dedim. Her yer su böyle, tsunami olmuş galiba.
Açık ve net söyleyeyim mi?
Ha.
Umurumda değil. Oyundan yapı olayını kaldırsınlar, tamam mı?
Takip et beni, takip takip.
Çok imkansız.
Çabuk bak, şu altta adamlar var, görüyorsun değil mi? Takip et çabuk. Adamın indiği eve iniyoruz hadi. Silah al çabuk.
Oğlum havadan bana sıkmaya çalışıyor. Batu!
Gel yanıma.
Aa, götümü tarıyor.
Şurada silahlar var, çabuk gel. Sen nereye indin?
Evlat. Götümde herif var. Nereye indin diyorsun bana?
Amına koyayım adam.
Geliyorum.
Kulaklık düştü, dur.
Ölme lan.
İndirdim.
Aferin.
Bir daha geldi.
Nerede?
Solda, orada. O kapıda.
Çık çık çık. Çık da sıkayım. Kim beni düşürdü. Taradım ama onu.
İndirdim.
Beni al. Çok ani gelişti her şey. Aklım başka bir yerdeydi. Hangi oyunu bitirsem diye düşünüyorum. <laughs> Bir şey bitirmem lazım çünkü.
Loot'unu yap hızlıca.
Sen bana bırakırsan yaparım.
Diğer loot'a git sen de. Gaz maskesi varmış lan. Hadi.
Bak bir tek şunu var. Sen ayakkabını çıkarttın mı?
Hayır, çıkartayım. Tamam, çıkarttım. Şöyle bir enerji içeceği gömeyim bir tane. dört x'ini hangisine koysam?
Adamda S K S var. Niye söylemiyorsun?
S K S ne ama? Ben nereden S K S'nin oldu?
Sniper.
Sniper mı? O sniper mı?
Hı? Modern sniper bekleme. Bir bana sekiz x istiyor.
Dur, F P S oynadığım için ben A tipi falan değiştirmem lazım ya.
Evet, A tipi.
A tipi, B tipi mi yapmam lazım?
Hı.
Beni bir korusana iki dakika. B tipi yapayım hemen. Tamam.
Bana soda moda bir şey atsana lan varsa.
Yok lan, A tipi daha iyiymiş ya, bekle. <laughs>
Oğlum direkt nişan alıyorsun işte.
Yok.
Ne yiyor?
Tamam tamam. F P S'e bak, daha iyi oynuyorum oğlum ben.
Ya bala kilo almış.
Ya siktir amına. Valla diyor.
Bura tanıdık bir yer. Kesin aynı yere geldim ben.
Evet, aynı yere geldi. Sen bu adamın hepsini almamışsın herhalde. Ha, M on altı alsam mı?
Hmm, aferin.
Alayım.
Oh. Keleş buldum.
O ben iki kişi öldürdüm ya.
Hmm.
O ikisinin ilk, e, birinin silahı acayip iyiymiş. O beni nasıl öldüremediyse. Sıkama, yani bir mermi sıktı, sıkabildi anca bana.
Sen mi koşuyorsun?
Yanındayım oğlum işte.
İp ya. Bana Anladın sen evlat. Bana güzel bir scope bul.
Bende dört X ve holo var.
Yüksek.
İkisini de kullanıyorum, yapacak bir şey
dört x'e iki x'i takas ederim. Hani sniper için oğlum.
yok. M, ben M on altıda kullanıyorum. M on altı için lazım bana dört X. Uzak mesafe için.
E, S K S ne boka yarıyor?
Ya kullan abi.
Uzaktan ben tek atacağım adama, sen tak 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 diye vuracaksın.
Ya öldürecek miyim? Öldüreceğim.
Öldüremeyeceksin işte. Adam kaçacak o arada.
Kaçır.
Adam mal ya, dimdik duracak gel beni öldür.
A K çıktı ya. A K mi alsam? Aynen.
La piç.
Holo'yu ona takayım. Dur beni koru, televizyon kapanıyor.
Öyle ya.
Ben burada nasıl geri yukarı çıkacağım onu hesap etmedim. Dur. A K çok iyi bir silah ya.
Alan bize iyi daralmıyor ha. Şanslıyız.
O zaman burada bekledim, ne dersin?
Bir pusu atmamız yok mu? Çünkü buraya rushlayacaklar.
Tamam.
Ama güzel bir yer bulup sniper'la falan keseyim. dört x'i mesela bana sal.
Ya. El bombası nasıl geçiyor? He şeymiş, tamam buldum. Ee, inventörde yer yokmuş. Ee, şunu at gitsin o zaman. Şu mermiyi alayım.
Vay be.
Eyvallah.
Vay be.
Oğlum uzaklaşma hep benden.
Vay be. Ulan çalışan araba zannettim.
Benden hep uzaklaşıyorsun mal gibi.
Vay be.
Duckbill ne işe yarıyor?
Oğlum tam götümüzde ha.
İlbey.
Ha?
Duckbill ne işe yarıyor?
Navy?
Duckbill.
Duckbill ne lan?
Atayım sana gel. Bak şu. Attım bak bu.
O shotgun için o ya.
Ne ki bu?
Kardeşim eklenti işte. Silah için eklenti.
Hı. Eklentiyse atayım o zaman. Boşuna yer kaplamasın. Hep kapı açıp kapatma, çok ses çıkıyor.
Allah.
Ranked oynarsak full F P S'de oynayalım Ranked. Daha iyi F P S çünkü.
Versin daha iyi de yani. Ne demek.
Bir şey yapacağım, ölmem inşallah.
Parantez içinde öldü.
Tamam. İlaç aldım.
Oğlum bir tane eklenti yok mu lan? Aa adam.
Beni bekle. Hah.
Ö- Öldürdüm.
Direkt mi öldü yoksa?
Direkt öldü. A F K'ymış zaten.
Emin misin?
Ha,
İnculanmadı yani.
değil.
Oğlum bıçakla falan öldürseydim bari ses çıkardım boşuna.
Ay ananı ya, neyse her şey karıştı.
Çanta lazım bana ya. Daha büyük bir çanta lazım bana. Ya da hani. Aha.
Evet.
Şu taraftan sıkıyorlar, gel. Alana gidelim, gel. Takip et beni.
Aa fuck you dur.
Beni takip etsene.
Neler oluyor bu hayatta? Oğlum alan bize mi geliyor?
Evet. Gel şuraya.
Ya,
Şu taraftan silah sesleri geldi.
oğlum hemen modifiye yapmam lazım.
Çok açıkta duruyorsun.
Heh. Bak buna gittim iki x taktım çünkü yardımcı görüş var.
Tamam gel şöyle şu ormana doğru gidelim. Hangi tuşla şey yapılıyordu? Hani şu etrafından bakma tuşu vardı.
R bire basılı tut.
Alan bizde tamam. Etrafına iyi bak.
Şşt, al şunu. Yok ya ben şunu kullanmayacağım.
Etrafına iyi bak. Bu arada oyunda Friendly Fire var biliyorsun değil mi?
Boruda biliyorum.
Ha.
Bunu istiyorsan attım. Yardımcı görüş var. Ha, tam burada bak. Olduğum yerde.
Yok. Almıyorum. Ben kumandayı şarja takıyorum. iki dakika koru beni.
Oğlum niye böyle gittik? Sudan geçmeyelim.
Tamam.
Aha.
Ne oldu?
Ya şu karşıdaki taş ya bot. Tam baktığım yer. Koordinat yüz otuz beş üç yüz otuz beş.
üç yüz otuz beş.
Yani
Oğlum o koca taş işte, kör müsün sen?
Emin miyiz?
Oğlum bir adam insan o kadar büyük mü olur? Mal mısın sen?
Adam demiyorum ki bot diyorum bot.
He bot.
Var ya suda gider <laughs> öteki türlü değil.
Ha, anladım. Tamam tamam anladım anladım.
Adam A F K'ydı lan. Loot'unu yapmış.
Burada adam olabilir, dur dur burada adam olabilir. Direkt alma öyle. Beni, beni bekle bak, öleceksin amına koyayım sonra ya. Beni beklemeden direkt gidiyor.
Aa
Şu araba, motor geldi.
gelsin. Sıkma.
Niye?
Nerede? Bulabildiysen öyle.
Tekerinden vurmuş olmam lazım da. Tek mermiye pat.
Tek mermi. Bak ne yapacağız biliyor musun?
yedi yedi altmış iki lazım mı sana? Neyse boş, şunu atayım ben.
Yok mermi
Evet, enerji içeceğini alamıyorum, çok saçma. Ha, al. İkinci seviye bir çanta bulmam lazım benim ya.
Al burada.
Ne?
Yanıma gel. Şimdi mi?
Ha, eyvallah.
Şimdi verme.
Kırmızı alandayız, dikkat.
Dur dur.
Bırak.
Buna koyacağım, git götüreceğim.
Ha,
Erirse karışmam.
ya ver anne ya. Ya elimdeydi.
Elim temiz, merak etme.
İlbey kırmızı alandayız, dikkat et. Çıkma dışarı. Çıkma. Yukarıda camlar var. İçeri bomba. Adam mı geldi?
İnşallah. Aa geldi.
Sen
İndirdim. Tek elle oynuyorum ha.
İn...
Öldü.
İncir muydu? Ne oldu?
Injurdu.
Tamam, dikkat et. Gitme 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 gitme.
Ben bakıyorum. Lootlamak istiyorum.
İyi, takım arkadaşı onun buralarda bir yerde.
Bunda da bir şey yokmuş ya.
Nerede bunun takım arkadaşı? Arkamızdaki kapıdan mı girdi acaba? Gel benimle.
Oğlum tüymemiz lazım. Alandan öleceğiz.
Oğlum o adamdan iyi, hadi gidelim.
Hayır, oyunda en sinir olduğum şey o kadar iyi oynuyorsun. Alıyorsun gidiyorsun bok gibi alandan ölüyorsun.
Değil mi?
O adam buralarda bir yerde saklanıyor ya. Arkamızdan sıkacak o piç.
Onun satayım, herif önümüzden geçti lan. Öldü.
Helal.
F P S modu güzelmiş lan, adamlar görmüyor.
İşte o yüzden diyorum ya F P S oynayalım.
A S yok, o S K S demiş.
Tamam, bana bir şey gerekmiyor. F P S modu iyi işte.
Evet iyi. Adamlar kör ama.
Ranked'da da böyle oynayalım. Adamlar kör değil, arkanı göremiyorsun. Bizim de başımıza gelebilir bu işte.
Arkada benim daima gözüm var.
Benim. Alan geliyor bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet, o yüzden ne yapıyorum? Şu tarafa dümdüz koşuyorum. Sudan geçeceğim. Aa motor.
İki, iki kilim var değil mi? Bilme bilme. İki kilim var değil mi?
Gel lan. Çabuk.
Boş ver boş ver. İn in. Çok, çok ses çıkarıyor.
Ya gidebildiğimiz kadar gidelim.
Hayır in in. Cidden in. Çok.
Kanka atla.
Kanka çok ses çıkarıyor. Zaten gireceğiz alana. Gir.
Atla, yapacak bir şey yok.
Ya çok ses çıkarıyorsun. Oğlum in şundan.
Görmeyecekler.
Çok rahat ölürüz onda. Motor çünkü o. Hayır bırak beni. He. Adam gelsin siksin ben şimdi.
Bu işler böyle. Aha üç seviye çanta buldum sonunda.
Anam.
Motorla gelecek değil mi o da?
Ne oldu yarram, kaçarsın öyle. Evin arkasında. O senin yanındaki evin arkası. Alana girdi evet.
Evin arkası demedim mi?
Lan adam oradaydı işte.
Yok.
Gel o zaman, şöyle gitmiş.
Motorun tekerleğini patlatayım mı? Beni bir koru, soda içeyim.
Adamı çok pis vurdum, adam, o adam beni bir kere bile vuramadı.
Ananı sikeyim. Tava vurdu. Tavayı vurdu.
Nerede adam?
Götümden vurdu piç.
Adam nerede?
Bilmiyorum. Ama bir soda daha içeyim.
Adam nerede? Alan gelecek, sıçtık.
Götümden. Götümden vurduğuma göre arkamda. Aa gördüm adamı.
Geliyor lan.
Öldürdüm koş.
Direkt mi öldü, injur mu?
Direkt öldü. S K S bunun için bebeğim. Ağacın orada pusmuş salak etrafına bakıyor.
Bir Red Bull falan için mi? Alana girdiğimizde. O pezevengi çok pis sıktım ben, kaçtı sonra şerefsiz. Bu evlerde adam vardır kesin var, dikkat et.
Bak alan yuvarlak şekilde daralıyor ya. Hep yuvarlak olarak koş. Yani direkt koş. Aa, adam.
Öldü, yürü.
Öldürdün mü lan? Direkt mi öldü?
Evet.
Onlar önemli sorular çünkü.
Ben bir Red Bull içeyim.
Yalnız alanın içine gi- şu eve gel benim olduğum eve.
Benim canım için bir tane Red Bull yeter mi?
Yeter.
Kapıyı kapatayım ben. Altı kişi son.
El bombası var benim bir tane. Ben bir tane ağrı kesici gömüyorum.
Ben ne dedim olması? Alanda mıyız? Alandayız değil mi?
Ya ucu ucuna işte. Şu kapıyı açıp bir el bombası fırlatacağım.
Yapma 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 yapma. Yerimizi belirler sence. Alanda değiliz bence şu an. Sıçtık amına. Beş kişi kaldı.
Yok. Tam buradayken alandayız.
Emin misin bak?
Kapı sesi geliyor.
Sen, yani ben alandaymışım, sen değilsin şu an alanda. Benim buraya gel. Heh. Şimdi bakayım. Ha, ikimiz alandayız. Yalnız tam burada olacak. Nasıl çıkacağız dışarı?
Aa, ya hafif gireriz alana.
Kanka çok can gider. Çıkalım şuradan.
Sen eğil ben eğilmeyeyim. Oğlum hemen öyle koşma bak.
Şuraya giriyorum ben, o yüzden koştum.
Yürü.
Şurada cam var bak. Acayip iyi keseriz. Gel şuraya. Kapa kapıyı.
Tamam buradan çıkmıyor. Arkam bende.
Tamam.
Arkadan dolanması lazım. Onu uuu sana sıktı. Sana sıktı ya da bana. Açısı iyi onu sıktı. <laughs>
Başka değil bir kapışıyor bak.
S K S'ye geçeyim.
Ha gördüm.
Orada.
Köprü köprü.
Ben bir şey göremiyorum.
Öl lan öl. O niye ölmüyor?
Bir köprünün tam koordinat üç yüz yirmideki adama bir kere vurdum sırtımdan.
Ben kaç defa vurdum o köprüdeki adama. İki, iki kişi kaldı.
Tamam o köprüdekiler işte.
Alan onları darılıyor ama.
Batu bana o dört x'i vermen lazım ya. Bug'dan öleceğim. Bug'dan öleceğim. Aa, aa, ölüyorum. Oha. Can yok.
Ölmüyor.
Şırıngaya bastım. Ben düştüm. Alandan düştüm ya. Bundan nefret ediyorum ya.
Ben de öleceğim ki alandan.
Sen ne? Öldüm ben. Şaka gibi ya.
Teke tekim.
O da arkadaşı da alandan öldü. Üstünde direkt. Alttan çık, alttan çık, alttan çık. Adam üstü kesiyor. Mal da kafanı çıkartma. C E diye. Sudan git, sudan git.
İkimiz de eğimsiziz.
<laughs> Öteki silahına geçsene tekli moddan. Ah. Yeah, easy peasy. Evet arkadaşlar abone olmayı <laughs>
<laughs> Evet.
beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı vesaire unutmayın. Yani böyle güzel maçları da kaydetmek daha dört.
<laughs> Kaç kilom var? Benim de dört.